Hadi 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 alırsın.
Nasıl spreyler Mert?
Güzel güzel. Bunu da yumrukla lan. Varsa buna da bir C4. 2 vs yok.
Ne zamandan beri çekiyorsun kanka?
Aynen 2 vs 1 kaldı.
Ne zamandan beri çekiyorsun?
Arka var.
Lan bu bot. Sıkıntı yok bunda, bot bu. Sıkamadım lan botu, korkudan sıkamadım bu arada kanka.
Tamam 1 vs 1.
Şaka yapmıyorum. Botu harbiden korkudan sıkamadım.
1 vs 1.
Kalbim şu an pıt pıt atıyor bak.
Oğlum bu map daha iyi diyorum, sen inanmıyorsun Emirhan. Daha iyi fight geçiyor burada.
Artıyı ne kadar veriyor? Artıyı güzel veriyorsa sıkıntı yok kankacığım. Artıyı güzel verirse sıkıntı yok benim için.
Bilmiyorum. Bakalım senin 10 kill var.
Ana alan geliyormuş lan.
Artı en az var ya 25 verir. 25 alırsın sen, 25-30. Livik gibi veriyor artı.
Adamın avantajı var bana. Solda gireceğim o yüzden. Şurası alan mı? Alan gördüm sonunda.
Emirhan sana kan çıkıp çıkıp duruyor lan.
Gördüm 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 gördüm. Canı bir.
Oha lan. Oraya var ya bir rush at Emirhan.
1'e 7 3 gövdeli.
Bir bomba falan varsa bir bomba fırlat. C4 falan. Bunu da C4 öldür de bir gülek. C4 at C4.
Yok ki. Yok, dur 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 dur, bir taktik yapacağım dur. Adam spreylerimi gördü kanka. Spreylerimden yüzden çıkamaz şu anda.
Dolaş arkasında. Buradan çıkmaz.
Hayır şeye baktım dur. Adamı arkalayacağım bekle. Çıksana kardeşim.
Sol çaprazda kalıyor. Sol çaprazında kalıyor adam.
Dur bekle. Dur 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 dur. Bir tık bekle. Bir boost daha döndür şurada ya bekle. Eyvallah kardeş. Şey attı.
Taşın orada gördün.
Gördüm bak bak izle. Dur ya kaç dur dur dur. Dur. Oynayacağım azıcık ya oynayacağım kanka bekle azıcık oynayacağım adamla. Dur beni sal. Oo halan dışında. Aa görmüş beni bak bak.
Drop'un orada.
Gördüm dur. Ay oğlum. <laughs> Dur bekle çıksın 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 azıcık daha çıksın ellemeyeceğim. Let's go boys.